Türkiye'deki bu siyasi hava kirliliği, kayıkçı kavgaları, partizanlık kıskacı sadece ülkemizi değil, başta Filistin ve Gazze olmak üzere bütün bölgemizi etkilemektedir. Bu iktidarın siyasi şehveti, Irak'ta başlayan yanlış dış politika hamleleri bugün Gazze'de büyük yıkımlara, büyük kayıplara sebep olmuştur. 7 Ekim 2023'ten bugüne devam eden savaşta hiç bitmeyen İsrail'le ticaret gündemiyle iktidarın en kirli diline şahit olduk. Defalarca İsrail'le ticaret yapmıyoruz dedikten sonra ticareti kabul edip yaptık ama artık yapmayacağız, tamamen bitirdik dediniz. Bitirdik dediğiniz ticarete devam edildiğini AK Parti Grup Başkan Vekili hem de genel kurulda sent hesabı yaparak itiraf etti. Doğrusu ben bu kadarını beklemiyordum.